Hı? Hmm. Hello. Hello. <laughs> Nerede bizimkiler? Sorry, sorry.
Pim ailesinin konağı. Şu gördüğün Hırvatların büyükelçiliği.
Yöneticilerinden veya deniz ticaretinden sorumlu. O zaman ilk tanımıyla denizcilik müsteşarının rezidansı, yani evi ve ofisi.
Bu aile e, asil bir aileymiş. Karadağ yıllarca yönetimde bulunmuş bir ailemiş Pim ailesi.
Sevgili misafirler, ailenin kendi arzusu ve isteği ile devlete bırakıldı ama tek bir şartla, o da
Bizim yerel rehber yürümek için gelmiş herhalde. Yerel rehber hiç konuşmuyor.
Vallahi iyi geldi ya dedik burada.
Ha? Dördüncü gün aynen. Yarıladık. Alberto. Kediyi gördün mü Ezgi yerde? Ha? Hayır bak Türk bayrağı orada. Oo, bayağı güzelmiş. Oo, oo, nine nine.
Evet, bizim gruba karıştınız. Pardon. Evet, bizim grup. Oo. Kotor sokaklarında ilerliyoruz. Gözlemlerimizi size aktaralım. Kotor'un sokakları bayağı bir dar. Kafeler, restoranlar var. Evet. Balkan turunun en güzel özelliği ücretsiz internet var. Türkiye'de hemen hemen hiçbir yerde free Wi-Fi bulamazken Balkanların çoğu yerinde internet sorunu yaşamadık. Size de ekstra internet almanızı tavsiye etmiyoruz. Burası bayağı serin. Sokaklarda çoğunlukla Türk var.